Merhaba arkadaşlar, bugün kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Wonder Woman'ın bütün görevleri nasıl yapılır onu göstereceğim. Yeni bir hesap açtım, onu da sizlere göstereceğim. Şimdi beni takip edin, böyle yürüyoruz sadece. Burası bir, burada binlerce görev var. Şimdi çok kolay, sadece beni takip edin. Zaten ne yapacağınızı bileceksiniz. Mesela buraya. İlk görevimiz zaten buraya geldiğinizde sana bize verecek. Görüyorsunuz Diana konuşuyor.
Greetings.
Burada konuşuyor. Bunu geçebilirsiniz.
Greetings.
Hayır. Bunu da geçelim.
Greetings.
Sonra evet, buraya geçelim. Gördüğünüz gibi ilk şeyimizi aldık. Buradan paramızı alalım. Burada animasyon birisi var.
Greetings.
Ondan water jump alıyorsunuz.
Greetings.
Tamam, burayı da yapıyorsunuz. Sonra yaptıktan sonra şundan da görev alıyorsunuz.
Greetings.
Sonra nereye gideceğinizi göstereceğim. Bekleyin, sesi kısayım. Şuradaki merdivenden çıkacaksınız arkadaşlar yani. Çok kolay. Buradan çıkıyorsunuz. Evet. Sonra şurada da bir yer olacak. Oradan da çıkıyorsunuz rahatça. Oradan da çıktıktan sonra şu... Bekleyin. Aa, oyun kastı. Evet. Bekleyin. Sonra buradan da çıkıyorsunuz çok kolayca. Buradan da çıkmanız lazım. Evet. Azıcık çok merdiven var. Bu kadar mı? Evet, bu kadar oluyor. Ve sonra ım, şuraya gitmemiz lazım. Hmm, ses azıcık sıkıntı. Bilmiyorum. Tüm görevleri bitirdikten sonra bir kolay bir görev var, onu göstereceğim. Bayağı kolay gerçekten. Şimdi şuradan yürüyelim. Hızlıca, hızlı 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 yürü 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 yürü. Buradan zıplayalım. Arkadaşlar benim gerçek hesabım değil, onu da söyleyeyim. Gördüğünüz gibi buraya şu. Güzel, buradan da paramızı alıyoruz. Benim gerçek hesabım değil, bu yeni bir hesap açtım. Oradan size gösteriyorum.
Greetings.
Şimdi buradan da çok kolay. yirmi paramızı alıyoruz. Şurada Armory var, oraya gideceğiz. Tamam, şimdi buradan yine geçelim checkpoint şeyden. Portaldan. Şimdi buradan yürüyelim hemen. Hızlıca. Böyle yürüyoruz arkadaşlar yine. Yürü yürü bitmiyor. Sonra yine yürüyorsunuz.
Sonra şurada bir merdiven göreceksiniz. Ee, şuradan çıkmanız lazım. Oradan çıktıktan sonra e, orada bir yer göreceksiniz. Gördüğünüz gibi şurası Destroyed neydi? Destroyed'de Armory'e gideceksiniz ve oradan da beleşe bayağı para kazanacaksınız ve sonraki nasıl yapacağınız görevleri göstereceğim. Yani o kadar kolay bir görevler. Yani yani çok kolay. Siz de yapabilirsiniz. Buradan hemen teleport oluyoruz. Bekleyin arkadaşlar, oyun yükleniyor. Gördüğünüz gibi Destroy the Armory alıyoruz. Bekleyin. Nerede? Buradan da paramızı alıyoruz. Sonra burada Hesiye adında birisi var. Onunla da konuşuyorsunuz. Sonra buradan portalı açıyorsunuz. Aa, portaldan geçmeniz lazım. Portaldan geçmezseniz o size vermiyor parasını. Şu anda bakalım yüz olmuş mu paramız? Bence olmuştur. Evet, gördüğünüz gibi yüz olmuş. Şu anda kolayca mesela yüz yaptık. Şimdi evet, biz bir buradan çıkalım. En iyisi. Güzel çıktık arkadaşlar. Buradan çıktıktan sonra koşuyorsunuz bayağı hızlı. Zıplıyorsunuz, koşuyorsunuz, istediğinizi yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi şurada sarmaşık gibi bir yer göreceksiniz. Oradan çıkmanız lazım böyle aynı. Zaten dok-, e, zıplamanıza falan bir şey gerek yok. Sadece yaklaştığınızda o oluyor. Buradan gidiyorsunuz. Sonra buradan çıkıyorsunuz yine. Buradan da gidiyorsunuz. Bayağı çıkıyorsunuz, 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 çıkıyorsunuz. Evet biliyorum buralar azıcık uzun sürüyor. Buradan da zıplıyorsunuz. Gördüğünüz gibi buraya geliyorsunuz ve sonra burada zıplama şeklinde bir şey bulacaksınız. Buraya geliyorsunuz. Sonra çıkıyorsunuz. Gördüğünüz gibi Mountain of Talk görevini yaptık çok kolayca. Yaptık. Şimdi yürüyoruz. Şunun gelmesini bekleyin. Ee, onu bekle, bekleyelim azıcık. Onun da yaptığınızda size yirmi para yine veriyor. Şimdi bekleyelim azıcık. Bir gelsin, ben şimdi size geleceğim. Bekleyelim. Evet geldi arkadaşlar. Gelsin.
Tamam. Güzel. Top of the world görevini yaptık. Şimdi buradan yürüyorsunuz arkadaşlar. Ben yürüdükten sonra burada bir yer göreceksiniz. Buradan da zıplıyorsunuz rahatça. Evet, oyun kastı. Tamam. Sonra buradan dikkatlice yürüyün. Sakın düşmeyin. Düşerseniz G G'siniz. Buradan zaten gördüğünüz gibi Waterfall Jump görevini alıyorsunuz. Buradan da beleşe para alabiliyorsunuz. Hedefim şu anda yüz doksan oldu. Bakın buradan Hidden Beach'de aldım. Sonra bunu böyle konuşuyorsunuz. Bir sorayım, ben şu anda Amazon Warrior kamptayım ama oyun bug'lı. Bir tane sesli geldi. Az önce bug oldu. Oturalım. Evet, şimdi. Şuradan yatalım. Yatamadık. Neden yatamıyoruz? Bekleyin arkadaşlar, yatamıyoruz ya. Dokunmamız mı lazım? Yo. Arkadaşlar ben bu görevi bir yapamadım. Ben şu görevi bitireyim. Geri geleceğim. Arkadaşlar geri geldim ama bu görevde sıkıntı var. Çünkü şu anda yatamıyorum. Bakın gördünüz mü, yatamıyorum. Oyun mu kasıyor? Bir bek. Yine bir yapıyorum ama bakın yatağa doğru koştuğumda bile yatamıyorum. Oyunun baktığımı bilmiyorum. Baktı galiba. Ben başka bir görev gidiyorum. Bekleyin arkadaşlar. Sonraki görev için burada Amazon Guard adında birisi var. Onunla konuşuyorsunuz. Burada bir taş olacak. Onu alıyorsunuz. Buradan sonra kırıyorsunuz. Yok, oyun kastı. Bekleyin. Buradan da o görevimizi alalım. Destroy the Rock Wall. Neden çalışmıyor bilmiyorum. Biraz sonra yine bakacağım. Şunu da alalım.
Oğlum uçtum uçtum. Görüyorsunuz burada Meli P adında birisini buluyoruz. Yürü. Ne isteyecek bizden? Ne istiyor? Evet, böyle bir görev veriyor bize. Şimdi e, koşalım azıcık arkadaşlar. Koş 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 koş. Yürü aslanım, yürü yürü. Şimdi görevi yine deneyeceğim. Olacak mı diye. Deniyorum. Deniyorum ama olmuyor. Ya da bir işe yaramıyor, anlamadım. Oyun kasıyor mu? Ben de anlamadım. Bu görev evet işe yaramıyor bende, özür dilerim. Şimdi e, buradan sonra çıkalım biz buradan. Şuradan isterseniz kolayca çıkabiliyorsunuz. Evet, sonraki görevimize gelelim. Sail the, Sail the Sea görevi. Bu çok kolay. Şimdi yapmanız gerekenler çok kolay. Şimdi beni takip edin ve yapacağınız her şeyi göreceksiniz. Hani yürüyorsunuz. Yok burada evet rehber var. Ya çimen ses çok kötü. Buradan yürüyorsunuz arkadaşlar, çok kolay. Yürüyorsunuz, yürüyorsunuz, yürüyorsunuz. Şimdi size Sail the, Sail the Sea göstereceğim görevini. Çok kolay yapması. Buradan yürüyorsunuz. Yürü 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 yürü. Gözle şurada bot gibi bir yer göreceksiniz. Bot gibi bir yer gördüğünü buradan zıplıyorsunuz. Sonra buradan giriyorsunuz. Görüyorsunuz bir burada Faruka adında birisi diyor. Buradan da konuşuyorsunuz. Görüyorsunuz bir Sail the Sea görevini alıyoruz. Bu kadar kolay. Evet arkadaşlar, özür dilerim. Şu Go Camping görevi tamamlanmadı. Onları sadece yatıyorsunuz falan. Onlar da bitiyor. Şimdi size Lost Amulet'ın nasıl yapıldığını göstereceğim. Şuradan çıkalım hemen. Evet. Lost Amulet için çok kolay. Daha görevlerimiz var. Bitmedi. Lost Amulet için şuradan çıkalım hemen. Evet. Lost Amulet azıcık sıkıntılı bir şey. Bulmanız çok zor ama bu videoyu izlediyseniz çok kolay bulacaksınız. Buradan da yine çıkıyorsunuz arkadaşlar çok kolayca. Sonra şurada bir yer var. Oraya gidiyorsunuz. Buradan hemen yüzüyorsunuz.
Bekleyin arkadaşlar. Şu anda oluyor mu bilmiyorum. Oyun kasıyor bende. Hop. Aa, çok zor ya. Gördüğünüz gibi buraya çıkıyorum. Ve şöyle bir yer olacak. Bunu bulmanız çok zor. Bakın. Gözükmüyor değil mi? Bakın. Gördüğünüz gibi buradan da buluyorsunuz. Bu çok zor bulması, impossible gerçekten. Herkes söylüyor çok zor bulunması falan filan diyorlar. Yani gerçekten çok zor. Şimdi sonraki yere gidelim. Heh, evet buraya geliyorsunuz. Böyle duvar şeklinde bununla konuşuyorsunuz. Yani nerede? Evet. Şuraya para veriyorsunuz. Bunları buraya koymanız lazım. Olduğunda ışık yanacak, görüyorsunuz gibi yandı bu. Yani oldu. Hop koş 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 koş. Hop bunu da atalım. Şey soracağım arkadaşlar. Benim hesabım değil. Ve bunları şu anda ben kendim yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Bakın bir secret door da yapıyor. Arkadaşlar gerçekten çok özür dilerim. Go Camping'i yapamadım. Yani neden yapamadım bilmiyorum. İnternettendir galiba. Görüyorsunuz buradan da hop şunu atalım. Evet. Güzel. Hop şunu da alalım. Hop atalım. Oldu mu? Olmadı. Hatalı oldu. Hop. Yapamıyorum ya. Yapamadım. Al bir şunu al. Şöyle koy. Heh. Sonunda. Buradan sonra evet. Sadece bir taş alıyorsunuz ve şuradan dikkatlice çıkıyorsunuz. Şöyle bir yer olacak. Şuradan da çıkıyorsunuz. Değil. Hop. Wow, alabiliyoruz buradaki taşları da. Çok güzel. Gördüğünüz gibi buradan da alıyoruz ve burada yine yüz veren bir ödül. Bu bayağı kolay bir ödül. Yani bunu görmeniz çok kolay. Herkes bu çok kolay zaten ve bayağı iyi para veriyor. Gerçi. Bakın gördüğünüz Lost Amulet yüz para. Bayağı iyi. Ben neden bunu alıyorum bilmiyorum.
Hop, hemen şuradan çıkalım. Buradan yürüyorsunuz. Aynı sudan atlıyoruz arkadaşlar. Sonra bakın. Şöyle bir yer göreceksiniz. Buradan zıplıyorsunuz ve görüyorsunuz burada bir amulet var. Buradan da Lost Amulet'ı alıyorsunuz. Yani çok kolay. Ya. Şimdi evet. Bütün görevler bitti. Evet, bunu saymıyorum tabii ki de. Şimdi bütün görevler bitti. Şey, bir şey bu kadar mı diyeceksiniz? Hayır. Daha var. De bayağı var. Şimdi ilk yapacağımız şey biliyorsunuz, ben size gösterdim. Bekleyin. Dedim ki şu portalı açarsınız. Bu görevler uzun sürebilir. Gördüğünüz gibi yürüyorsunuz. Ve bu yeni bir görev. Bunu yeni eklediler Roblox'a. Buradan zıpl... Ay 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 ay. Buradan hile var. İsterseniz şuradan çıkabiliyorsunuz. Daha kolay oluyor. Bari düşmüyorsunuz. Yani bunu bayağı kişi böyle yapıyor. Nasıl yapacağız biz bu görevi? Bekleyin. Heh, hatırladım. Bekleyin arkadaşlar, böyle miydi hatırlamıyorum. Şu anda hiçbir yerden izlemiyorum. Kendim hatırladığım şeyleri size de göstermek istiyorum. İnşallah istediğim doğrudur. Doğru düşünüyorumdur. Ha, evet. Burada Timandra buluyorsunuz.
Greetings.
Bu kadar kolay. Şimdi buradan evet. Get the Pixel Part bir. Şimdi evet, Kalinara'yı bulmak için e, isterseniz şuradan zıplayabilirsiniz aşağıya. Hop, zıpladık değil mi? Çok güzeldi. Bu görevi de bitirip videonun sonuna geleceğiz. Böyle daha görevli videolar istiyorsanız video like atıp kanalıma abone olursanız sevinirim. Güzel. Evet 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 evet. Hadi hadi hadi. Hop. Kalinara'yı bulduk.
Greetings.
Hop. on paramızı da buradan kolayca alıyoruz. Bu için çok kolay. Buradan in çıkıyorsunuz değil mi? Evet, atlıyorsunuz. Baltanın parçaları, bakın diyor ki parçalarını getir diyor. Bunun için bunu yapmanız lazım. Buradan yürüyorsunuz değil mi? Şuradan gidiyorsunuz. Ve portalın arkasında şöyle bir tahta parçası. Bu ilk parça.
İşte bir ilk parçayı aldık. Burada kayboldu. Sonraki parça için teleporttan yok, teleporttan çıkmıyorsunuz, özür dilerim. Ha. Şu kapıdan hani giriyorsunuz ya portal açmak için. Şu kapıdan, şu merdivenden, ay kapı diyorum ya, merdivenden çıkıyorsunuz. Evet, çıkıyorsunuz. Sonra koşuyorsunuz. Evet, koştuk değil mi? Şu arkaya doğru koşacaksınız. Koşuyorsunuz değil mi? Bakın, gördünüz mü? Burada bir balta sopası göreceksiniz. Bunu da yapıyoruz. Şimdi Timandra ile konuşmamız lazım. Yani yine oraya gireceğiz. Evet, azıcık gıcık bir görev olabilir. Şimdi koşuyorsunuz ve sonra e, göstereceğim sonra ne yapmanız lazım. Evet arkadaşlar, yürüyorsunuz şu anda. Öyle. Neyse, buradan Timandra ile konuşuyorsunuz. Ve baltanızı alıyorsunuz. Bakın, collect diyorsunuz. Ve evet, bakın bakın. Gördünüz mü? Baltam oldu. E, baltam diyorum. Şeyim oldu. Elmas. Öf, unuttum adını. Neydi ya adı? Ee, unuttum. Neyse ne. Zıplıyoruz. Buradan Ebo ile konuşuyorsunuz. Buradan da on paramızı alalım. Şimdi buradan görev istiyor. beş tane elmas toplayın. Görüyorsunuz şurada elmas oluyor. Bunu toplayabilirsiniz. Böyle toplayabilirsiniz. Kasabilirsiniz kolayca. Yani bu, bunu yapmak çok kolay. Bu kadar. Böyle yapıyorsunuz. Ee, sonraki görev Artemis'le konuşmanız lazım. Bu görev evet bu kadardı az önceki dediğim gibi. Sword için Lo ile konuşmanız lazım. Konuşmak için de şu yukarıya çıkmanız lazım. Şimdi çıkıp size göstereyim.
Evet arkadaşlar, şu anda çıkıyorum. Geldim, geliyorum. Evet, geldik. Çok güzel. Baldi Sobi var. Buradan sonra Lo ile konuşmanız lazım. Yapacak şey.
Greetings. Greetings.
Tamam. İlk şeyi buradan buluyorsunuz. İlk demiri. Buradan çünkü bekleyin. Burada diyecek ki sizden dört tane beş tane istiyor. Şu anda bir tanesini yaptık. Sonraki hemen şurada gördüğünüz gibi. Şuradan hemen kolayca çıkalım. Gördüğünüz gibi sonraki şeyi buradan alıyorsunuz. Bu ikinci oluyor. Evet, buraya da geçiyorsunuz köprüyü. Sonra buradan atlıyorsunuz. Evet, buradan atlamanız lazım atladıysanız. Sonra koşuyorsunuz. Arkadaşlar sonra şuradan gidiyorsunuz. Gördüğünüz gibi ay çok yürüdüm. Ve sonraki demir parçası burada oluyor. Şimdi alalım. Hop, güzel. Yetişiyor mu bilmiyorum. Yok, yetişmiyor. Buradan zıplayalım o zaman. Sonraki için kolay, çok kolay. Easy peasy yani. O kadar kolay. Sonraki dördüncü şeyimiz ise bakın şurada. Evet. Arkadaşlar yine söylüyorum, benim hesabım değil. Evet, değil. Gerçekten değil. Abi oyun çok kastı ama ya. Ben bir o köprüye kadar bir geleyim. Ben bir o köprüye kadar geleyim. Sizlerle görüşelim. Evet arkadaşlar, bu köprüye yine geldim. Çok dikkatlice yürüyeceğim. Uf, çok korkuyorum.
Hop hop. Ve sonuncusu burada. Pap. Buradan da alıyoruz. Şimdi LoL'la geri dönmek için buradan zıplıyoruz. Daha sonra hemen LoL'un yanına gidip geliyorum ben. Evet arkadaşlar, geldim şu anda. Evet arkadaşlar, ilk defa bu kadar uzun bir video çekiyorum. Bakın burada LoL var, LoL'la konuşuyorsunuz.
Greetings.
Evet, buradan sonra kılıcımızı alıyoruz. Evet, yay. Şimdi gideceğimiz yer easy peasy bir yer. Şimdi bu portaldan çıkmanız lazım. Çıktınız değil mi? Çünkü bakın kılıcımız da var artık, gördüğünüz gibi şu aşağıdan bakabiliyorsunuz. Şimdi buradan koşmanız lazım hemen. Koşalım.
Greetings.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Buradan da konuşuyorsunuz onunla ve alıyorsunuz yani. Sonra şuradaki bütün şeyleri öldürüyorsunuz. Mesela şuradan beş tane öldürelim biz. Bir göstereyim. Bakın. Çok iyi öldürüyorum. Evet biliyorum, oyun azıcık kasıyor bende. Gördüğünüz gibi böyle beş tane. Sonra arkadaşlar sonra yine gidiyorsunuz. Oradan bakın hop hackleyin hop. Sonra şuradan oradan ondan yine görev alıyorsunuz.
Greetings.
Yani böyle devam ediyor. Yani bu kadar kolay. Ee, şimdi evet, video bitmek üzere. Ondan dolayı ben bir videoyu durdurup eşyalara gidelim biz. Evet arkadaşlar, geldim ve shop'a girelim. Bakalım ne alabiliyoruz. Ne alabiliyoruz. Buradan bunu alalım. Şortu aldık ve güzel. Arkadaşlar o zaman videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Bye.